Resulullah Efendimiz öyle buyurdu. Kim bu dünyadaki cenneti bulursa ahiretteki cenneti unutur. Ahiretteki cennet, evet, zahiri olarak gözlerin görmediği, kulakların işitmediği, kalplerin fehmetmediği nimetlerle doludur. Ama ne buyurdu? Hepsinin üzerinde bir de Allah'ın rızası vardır. Evet, Allah'ın rızası vardır, Allah'ın cemali vardır, Allah ile sohbet vardır. Allah'ın kuluna rahmet nazarıyla, muhabbet nazarıyla nazar etmesi vardır. Bunu kimse anlayamaz. Yaşamayan bunu anlamaz. Cenneti cennet yapan da budur aslında. Kim bu dünyadaki cenneti bulursa ahiretteki cenneti unutur. Tabii bu dünyadaki cennet neymiş? Marifetullah cenneti. Rabbini bilme, tanıma, Rabbinin kendisini ona tanıtma cenneti. Kendini ona tanıtırken onu da ona tanıtıyor. Ona, kendisinin ona olan yakınlığını tattırıyor. Bu böyle düşünmekle anlaşılması mümkün olmayan bir şeydir. Böyle kenarından köşesinden düşünerek, evet, Rabbim bana, beni yaratan Rabbim bana tecelli etmiş, bütün güzelliğini üzerimde göstermiş ve sen benim güzelliğimsin demiş. Sen benim aynamsın, halifemsin demiş ona. Bu nasıl bir nimettir, nasıl bir cennettir, öyle anlamak gerekiyor. Ama işte bunun için <clears throat> doğru okumak gerekir, Rabbimizi doğru tanımamız gerekir. Tanıyanla beraber, tanıyanlarla beraber olman gerekir ki onunla beraber, onun tanıdığı gibi tanıyabilesin. O nasıl yolu yürüdüyse, o nasıl o marifete erdiyse, senin de onun yürüdüğü yolda yürüyüp o marifete ermen lazım. Onun için hep beraber yolu yürümeye çalışırken Rabbimize vasıl olmaya çalışıyoruz. Bize tecelli eden, gönlümüze tecelli eden Rabbimize kavuşmak istiyor, onunla beraber olmak istiyoruz. Bu beraberlik iki şeyin beraberliği gibi değildir. Bununla beraber namazımız miraç olsun, Rabbimiz bizi huzura kabul etsin istiyoruz. Ona kavuşmak istiyoruz. Rabbimiz kendini bize tanıtsın istiyoruz. İşte marifetullah cenneti, o tanıtınca kendini, bize tanıtınca, tecelli edince gönlümüze cennette olduk. Bunun için tabii ki manevi bir ölüm gerekir.
Manevi olunca, yani ölüm, nefsi ölünce, manevi olarak nefsi öldüğünde, onu tezkiye ettiğinde, temizlediğinde, nefis, evet, o kötü hallerinden temizlenince, tam tersi güzellikler zuhur edince onda nefis mutmain olur. Kötülüğünü bırakmış, her şeyi bırakmış, nefis Allah'ın güzelliğiyle mutmain oldu. İmanla mutmain oldu. Allah'tan alacağı hitap, ey itminana ermiş nefis, Rabbin senden, sen Rabbinden razı olmuş olarak Rabbine dön. İrci'i ila Rabbik, Rabbine rücu et, Rabbine miraç et. Allah ona gel dedi hadi. Mutmain oldun ya, Rabbinden emin oldun ya, onunla nimet olarak bir tek onun yakınlığını, dostluğunu, güzelliğini kabul ettin ya, kulluğu kabul ettin ya, bununla mutmain oldun ya, hadi gel. Sen Rabbinden razı oldun, Rabbin de senden razı oldu. Razı olmuş olarak gel, razı olunmuş olarak gel. Gir kullarımın arasına, gir cennetime, cennetime gir dedi. Marifetullah cennetime gir. Veli kullarımın arasına gir dedi. Onu huzura davet edip huzura aldı. Tecelli ediyor. Bu davetin peşinden tecellisi geliyor çünkü. O zaman Rabbine karşı marifet sahibi olur. Rabbini tanımış olur. Arif olmuş olur. Rabbine arif oldu. İrfana sahip olmuş oldu. Ama Rabbi bunu ikram etti. Neyin karşılığında? Kulunun çabası, gayreti karşılığında, duası karşılığında, fedakarlığı karşılığında. O Rabbini tercih etti. Rabbi de onu tercih etti. Allah dilediğini zatına seçer. Evet, böyle seçiyor. Kul Rabbini tercih edince o da onu zatına seçiyor.